İyilik savaşçıları olarak bunun bir parçasıyız. Mücadelenin bir parçasıyız. Onlar orada direnirken bizden istediklerini vereceğiz. Nedir bir? Meydanları dolduracağız. İki, yardımlarımızı götüreceğiz. İslam dünyası bütün hava sahalarını kapatmalı. Bütün ilişkileri kesmeli. İslam dünyası çocuk ve kadın ölürken rahat yaşayamaz. Geliyoruz ha, unutma. Mavi Marmara nasıl geldiyse, daha önce araba konvoyuyla nasıl geldiysek yine geleceğiz. Ama bu sefer bu gelişimiz Allah'ın izniyle senin sonun olacak. Hiç tereddüt etme.
نقول للعالم وخاصة العالم العربي الذي يقيم علاقات تطبيع مع هذا العدو، لن نقبل بالتطبيع والاعتراف بهذا العدو.
Bütün insanlığa, özellikle Arap alemine, İsrail'le normalleşme sürecinde çalışmalar yürüten o devletlere diyoruz ki asla normalleşmeyi kabul etmeyeceğiz.
Biz dağınık hareket ediyoruz. Gelin birliğimizi esaslara, ilkelere, prensiplere bindirerek kafirlere karşı tek yürek olmak, bir vücut olduğumuzu, tek ümmet olduğumuzu dünyaya göstermeye çalışalım.
Ve inanıyoruz ki Gazze'nin özgür kalacağı günler Allah'ın izniyle yakındır. Zalimler her ne kadar kendi güçlerine güvenirlerse de Allah-u Zülcelal'ın kuvvet ve kudretinin karşısında ve inanan bu toplulukların karşısında bugüne kadar hep mağlup oldular ve bundan sonra da mağlup olacaklar.
Onlar orada namuslarını, vatanlarını, dinlerini savunurken burada onlara ses olmaya gayret eden, boykota devam eden, okuyan, yazan, kamuoyu oluşturmaya çalışan, sesini yükselten siz Müslümanlara selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, esenliği ve mağfireti üzerinize olsun.
Bugün burada toplanan binlerin tekrar duasıyla Gazze ve Filistin tekrar özgürlüğüne kavuşacak mı diye düşündüğümüzde o günler aklımıza gelsin. Ayasofya açıldı ve Ayasofya'nın önünde bir kez daha dua ediyoruz. Allah'ın izniyle Gazze'de, Batı Şeria'da, Kudüs'te tekrar namazlarımızı kılacağız.
Allah Azze ve Celle eğer Suriye'nin özgürlüğünü nasip ettiyse, eğer bu topraklara kuvvet lütfettiyse ne yapıp yapıp Gazze'ye gitmeliyiz. Ne yapıp yapıp Gazze için savaşmalıyız. Başka cevap yoktur bugün.